Herkese merhaba, ben diyetisyen Senem Yumuşak. Bugün sizlerle daha parlak ve daha sağlıklı bir cilde sahip olmak için nasıl beslenmeliyiz bunu konuşuyor olacağız. Cilt, yani derimiz vücudumuzdaki en büyük organdır. İç dokuları ve hayati organları korumak, vücut ısısını düzenlemek ve su kaybını kontrol etmek gibi önemli rollere sahiptir. Sağlıklı ve dengeli beslenmek vücudumuzdaki her organ için olduğu gibi cilt sağlığı ve cilt parlaklığı için de büyük önem taşır. Birazdan bahsedeceğim altı maddeyi uygulayarak siz de daha sağlıklı, içten ışıldayan bir cilde sahip olabilirsiniz. İlk olarak günde minimum altı sekiz bardak su içmemiz gerekiyor. Çünkü cilt esnek kalmak için neme ihtiyaç duyar. Hafif bir susuzluk bile cildin kuru ve yorgun görünmesine neden olabilir. Bu noktada çay ve kahve için bir parantez açmak istiyorum. Çay ve kahve tüketimi sıvı alımımızı arttırmaz. Aksine diüretik bir etki göstererek vücuttan daha fazla su atılmasına neden olur. Bu nedenle her bir fincan kahve ve çay için ekstra bir bardak su içmeyi lütfen unutmayın. Daha sağlıklı bir cilt için yapmamız gereken ikinci en önemli şey ise yeterli C vitamini tüketiyor olmak. C vitamini önemli bir antioksidan. Bağışıklık sistemimizi destekliyor ve aynı zamanda cildin önemli bir bileşeni olan kolajenin sentezlenmesi için kesinlikle gerekli. Kolajen dokuları yapıştırıcı gibi bir arada tutar ve cilde esneklik kazandırır. En önemli C vitamini kaynakları ise turunçgiller, maydanoz, roka, dereotu, kivi, ananas, çilek, brokoli ve biberdir. Üçüncü olarak tekli doymamış ve çoklu doymamış yağları içeren bir beslenme rutini sürdürmemiz gerekiyor. Peki nerede bulunur bu yağlar? Avokado, somon, uskumru gibi yağlı balıklar, ceviz, badem, fındık gibi yağlı tohumlar bu bahsettiğim yağlar bakımından zengindir. Bu besinler cildimiz için doğal bir nemlendirici görevi gören, esnekliğini koruyan ve elastikiyetini arttıran temel yağ asitlerini bize sağlar. Dördüncü olarak selenyumdan zengin beslenmemiz gerekiyor. Selenyum da güçlü bir antioksidan. E ve C vitamini gibi diğer antioksidanlarla beraber çalışarak bağışıklığımızı destekliyor. Cilt kanserinden korunmak için de gerekli bir mineral. Çünkü cildi U V ışınlarına bağlı hasardan koruyor. Bu noktada zengin bir kaynak olan Brezilya cevizini deneyebilirsiniz. Sadece dört tane tüketmek günlük önerilen selenyum miktarınızı karşılamaya yetecektir.
Diğer selenyum kaynakları ise yeşil mercimek, yumurta ve deniz ürünleridir. Cilt sağlığı için diğer bir önemli mineral ise çinkodur. Çinko, ciltteki yağ bezlerinin normal işleyişinde rol oynar. Cilt hasarını onarmaya, cildi yumuşak ve esnek tutmaya yardımcı olur. Çinko eksikliği ciltte iltihaplanma, lezyon ve yaraların daha geç iyileşmesi gibi problemlere neden olabilir. Çinko bakımından zengin besinler ise balık, yağsız kırmızı et, tam tahıllar ve kabak çekirdeğidir. Son olarak ve en önemlisi beslenmemizi bir düzene oturtmak cilt sağlığının kazanılması ve devamlı olması için gereklidir. Tekrar tekrar kilo alıp vermek cildinize zarar vererek sarkmalara, kırışıklıklara, çatlaklara neden olabilir. Çarpık veya çok düşük kalorili diyetler genellikle bu bahsettiğimiz temel vitamin ve minerallerden eksik kalmanıza neden olur. Uzun süre boyunca bu tür dengesiz beslenme şekilleri cildinize mutlaka negatif şekilde yansıyacaktır. Sağlıklı, dengeli ve düzenli beslenmek her zaman hem cilt hem de genel sağlık için çok ama çok önemli. Dengeli bir beslenme planı ve kilo verme programı denemek istiyorsanız işin uzmanı bir diyetisyenden yardım almanız en sağlıklısı olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.